Allah çarptı bir şeye. Hayır, hayır, düşme birinin kafasına.
Bekarken geldim, daha güzeldi.
<laughs> Sie little meine Name, ich tische Tage, ich liebe dich an Insifo. Hocamlar ne yapıyorsunuz? Şu anda inanılmaz bir video için inanılmaz bir yere geldik. Bu arada kameramanımız Merve. Hanım çekiyor. O yüzden şimdiden söylüyorum, videoda efendim kamera sallandı, kötü olmuş bilmem ne gibi şeyler olabilir. Amerika videoları da gerçi sen çekmiştin aşkım da fena değildi. Kötü değil. Kötü kesinlikle değil. Ama iyi mi?
Şimdi desinler iyi mi kötü mü de iyi bence.
Tamam peki, yorumlarda o zaman Merve'nin çekimleriyle ilgili de yorum bekliyoruz. Şu an önümde Avrupa'nın en büyük tropik adalarının olduğu, içinde yağmur ormanları olan, plajı olan, zibil milyon tane şey olan bir yerdeyiz. Ama burası üstü kapalı bir hangar. Bunun içine yapmışlar ya. Bunun içine yağmur ormanı koymuş, plajlar koymuş, havuzlar koymuş, oteller, restoranlar, barlar koymuş. Bir uçak hangarının içine yapılmış ve dünyadaki hacmi en büyük binalardan bir tanesi. Buranın yapımına da 78 milyon euro para harcamışlar. Burası da parasını çıkaramamış. Şimdi buraya gireceğiz. Burayı gezeceğiz. Burada kalacağız. Dünyanın en büyük kapalı aqua parkı bunun içinde. Orada kayacağız. Bir sürü şey yapacağız. Hadi gel.
Kelin biraz kapanmış ya.
Kelim mi kapanmış? Aa, kelim mi kapanıyor benim? Sen acaba Furkan'dan bir tık daha alçaktan çekiyorsun diye mi öyle görünüyor?
Ya Furkan da sanki 2 metre ya.
Hayır aşkım, o ben onu şeyden değil, herkesin boyuna göre farklı. Mesela Çağlar çektiğinde çok çıkıyor. Bu arada web sitesine girip bir rezervasyon yapmak, web sitesine girip bir şey ayarlamaya çalışmak mümkün değil. Bu kadar büyük bir yer yapsan web sitesinden rezervasyon yaptırama yani. Burası bildiğin şey gibi düşünün. Antalya'daki 7 yıldızlı tatil köyü ama kapalı. Çok yakın değil mi sence şu an?
Yo, çok güzel görünüyordu.
Öyle mi?
Evet.
Yani hiç Furkan'la şu mesafeden bir video çektiğimi hatırlamıyorum.
Ama şu ben demin bu kadar yakın değildim ki.
Ha peki. Gel tüküreceksin, gel buraya. Bildiğin evet Antalya tatil köyüne gelmedik şu an. Bütün tabelalar koymuşlar Almanca. Ne yapacağız? Google var. Hocam bilmiyorsanız yurt dışınıza gittiğinizde hayatınızı en çok kolaylaştıracak şey Google Translate açıyorsunuz uygulamasını. Bak şimdi demiş ki Übernachtungsgäste demiş. Tak üstüne koyuyor. Overnight guests. Çok iyi uygulama. Bunu kullanın, bayağı işe yarıyor. Şimdi biz normal vatandaş olarak check-in yapacağız. Oda çeşitleri var. Yağmur ormanlarının içinde oda seçebiliyorsun. Tropik adada oda seçebiliyorsun falan. Çok değişik. Birlikte seçelim. Gel.
Ay.
Hello. We have a reservation for two. No. This is for us. Bu Almanca konuşuyor benimle, farkında mısın?
Evet.
İngilizce konuşuyorum, geri Almanca konuşuyor benimle. Burada İngilizce konuşan biri yoksa nerede İngilizce konuşan biri olacak? Almanya'da biriyle İngilizce konuşmaya çalışacağınıza Türkçe konuşmak daha mantıklı yani Almanya'da. Özellikle Berlin'de herkes Türkçe biliyor. Aa bak gel, şurada harita var. Biz neredeyiz? Şuradayız aşkım muhtemelen. Şurada bir havuz adası var. Şurada tropik orman var. Aa bak burası Truman Show gibi. 600 kişi çalışıyor. Burası 8200 kişi kapasiteliymiş. 600 kişi de çalışan varmış içeride. Dışarısı bu arada 5 derece, içerisi 26 derece ve nemli. Ondan bayağı sıcak geliyor. Evet, bir iki saat bütün resepsiyonla birbirimize girip kavga ettikten sonra odamızı alabildik. Biz bir oda tuttuk ama hangi odayı tuttuğumuzu bilmiyoruz. Ormanın içinde ben oda istiyordum. Orman manzaralı ve orman yakını bir oda oldu. Bungalovlar inanılmaz. Burası yağmur ormanı. Bunlar suite diye geçiyormuş. Bunların fiyatı da 2-3 katıdır tabii. Şöyle evler yapmışlar. Bunun içinde 6 tane 7 tane daire var. Oda var daha doğrusu. Biz de o odalardan bir tanesinde kalacağız. Hemen kısa bir oda turu yapalım. 1428'deyiz. Ha, oda işte. Gayet tatlış bir oda. Yatağımız var. Aa, balkon. Girişi açılıyor ama balkonumuz yani. Evet, günaydın. Ormanın içinde uyandık. Saçma sapan bir yer, çok değişik. Biraz drone uçuracağım şimdi.
Nasıl uyudun gece?
Güzel uyudum vallahi karıcığım ya. Ama bir haftadır sensiz uyuyordum. Seninle uyuduğum için rahat uyudum yani. GPS'imiz yok ama uçacağım, hadi hayırlısı. Allah şeye bağlı uçuyor şu an yani.
Ne yaşanıyor şu an?
Bütün GPS'leri kaybettik şu an havada. Allah çarptı bir şeye. Hayır, hayır, düşme birinin kafasına. Ne oluyor? Huu!
Ne oluyor?
Düştük, düştük. Gel. Neredeyiz biz? Bebek arabalı biri aldı drone'u. Geri koydu. Çok komik. Kafayı kaldırabiliyor. Evet, kaldırıyor. Aa bak bebek var. Neredeyiz peki? Aa bak el sallıyor. Aa, drone gidiyor mu, ne oluyor? Ha yok, biri aldı drone'u. Şu an biri drone'u aldı gidiyor. Nereye gidiyor bu? Neresi burası?
Aşkım güvenliğe şikayet edecek. Nereye gidiyor?
Aşkım yok, kadın el salladı drone'a. Gidelim peşinden. Şu an izliyoruz güvenliği. Aa, geri koydu şeyin içine. Çocuk bu kesin aşkım, bitkinin içine geri koydu.
Hadi yürü.
Ama nasıl bulacağız bunu?
Evet, gündüz daha güzel görünüyor gerçekten.
Aşkım drone'umuz düştü ya. Nasıl bir rahatlık bu?
Balon uçuyor.
Drone düştü, drone. Find my drone.
Çocuk aldıysa çok komik.
Kesin bir çocuk aldı, şey yaptı, geri koydu sonra. Bir yandan tur yapıyoruz, bir yandan drone'u arıyor. Heh, gel buldum kapıyı. Yaklaşıyoruz. Şurada diyor.
Ha evet. Ha şu mu? Yes.
It's over there. Someone found it. So apparently it just dropped.
Okay, thank you very much.
Thank you. <laughs>
Çok güzel düşmüş, hiçbir şey yok. Aferin lan sana. İlk drop testimizi de yapmış olduk yani, istemeden çaktırmadan.
Birine kafasına düşüp düşmediğini anlamadık değil mi?
Düşse aşkım muhtemelen biliyor olurduk şu an yani, birinin kafasına düşse.
Evet.
Balon nerede? Ha, o free geziyormuş. <laughs> Gerçekten bir tane adamın balonu sırtıyla çekiyor olması çok komik değil mi ya? Come on, you can do it. İkimizin toplam kilosu 113. Tuna tavus etmedik yani. <laughs> Evet, uçak hangarı kompleksini bir de balonla gezmedik demeyelim diye. Kapadokya'dan özel olarak getirdiğimiz balonumuza biniyoruz. Bu balon çok saçma bak, az önce denk geldik, abi çekiyor. Ağırlıklarımız var içeride. Yavaştan havalanıyoruz.
Bye. Hadi yüksel.
Yüksek yüksek.
Tepe.
Nereye kurması?
Ev kurmasınlar. Bayağı yükseldik kız.
Drone gibi olacakmış. Yavaş drone. <laughs> Manuel drone.
<laughs> Peki hocam bu sistemin uçurtkaçlı götürgeç olması hakkında ne düşünüyorsun? Adam çekiyor ya bizi.
Buraya yakıştığına inanıyorum bu teknolojinin.
<laughs> Bu nasıl bir iş ya?
Fazlası.
Bir tane adam niye bizi aşağıda? Bak Allah aşkına. Ya ben hayatımda daha komik bir şey görmedim ya. Ya şu dayı bizi iple çekiyor ve yürüyor. Adam bütün gün burayı yürüyor. E tamam işte kuş bakışı tur budur ya. Şimdi şu kaydırakları zaten kayacağız. Ne yapıyorsun? Halkımı selamlıyor.
Evet.
Balkon konuşması yapsana aşkım.
Simülasyonda gibiyiz ya.
Bayağı güzel görünüyorsun şu an.
Saçlarımı düzeltseydim keşke.
<laughs> Evet, bundan sonra prodüksiyondaki ihtiyacımızı buldum aşkım. Bütün dronları satıyoruz. Bir tane balon alıyoruz.
Ve bir çadır.
Furkan bunu böyle gezdiriyor beni, ben üstünde çekiyorum. <laughs> Değişik açılar deniyor. Lars, Işıldak familyası.
Neyse, Kapadokya'daki mi bu?
Yani bu değişik. Ben dünyanın hiçbir yerinde kapalı alanda balona binildiğini görmedim. Kapadokya'nın tabii doğal şeyi, manzarası çok ayrı.
Ve ormana giriyoruz. Her şeyin gerçek olması çok güzel bence.
He, tipe bak, el sallıyorlar. Bak bizim fakirhane. Şurası. Atlıyorum ben aşkım, hazır mıyız?
Hayır.
Ben de sırf gazla çalışıyorum var ya, atla desen atlayacağım yani. Balondan havuza atladı, felç kaldı.
Aslı Aslı.
Memlek. Aa dur ya, Almanca söyleyelim aşkım. Sie meine Name, ich kavetische Tage, ich liebe dich an Sifo. Böyle bir şarkı var, bilmiyor musun?
Hayır.
Ayda.
S, H, H, o Almanca değil mi?
<laughs> Niye ya? Ne diyorsun aşkım?
Güzel yani. Bence eğlenceliydi.
Bu arada videomuzun sponsoru Burn. Onlara da teşekkür edelim. Buraya gelip videolar çekebiliyoruz sayelerinde. Hazır mıyız? Bütün kaydıraklardan kayıyoruz.
Tamam.
Hadi. Hazır mısın Üsre?
Hazırım.
Ne bu be? Pavyon koymuşlar için. Aa, kafam güzel oldu. Nasıl bir ışık bu be? Kayıyor muyum şu an? Ne oluyor ya? Aa, durmuşum. Öne bakıyorsun, arkada kaymadığını fark ediyorsun. Oo. Ya ne saçma bir şey. Epilepsi krizi geçiririm ya. İnsan bir warning koyar, bir şey koyar. Haydi nanay. Anam, ben de hazırım. Gidelim gidelim. Yeşil. Oo. What's going on? Ben buraya biraz büyük geldim galiba. Bacaklarım çok geldi buraya. <laughs> Şimdi en uzun, en yüksek olandan kayacağız. Aynı anda kayıyorsun, yarışıyorsun. Kim kazanır?
Ben kazanırım muhtemelen. <laughs>
Komik. Kazandım. Kazandın mı? Nerede karım? Karım? Karım yok. Aşkım karım yok. Neredesin kız? Nerede kaldın sen?
Ya ben bayağı durdum.
Ya hadi gel bir daha. Hile yapma Merve. Kafa iptal. Evet. Dur bir hile burada yapılır.
Nerede? Ne oldu? Aşkım? Kazandım. Geliyor, gelemiyor. Ne oldu? Ne oldu ya? Şey bozuk aşkım, kaydırak bozuk bak. Ne gibi gidiyorum?
Bir daha.
Oho, sabaha kadar yapacak mıyız bir daha bir daha?
Ya bu bir yavaş gidiyor ya. Nasıl alıyorsun sen? Yok, daha da yavaş gidiyorum. Mümkünatı yok. Hızlanamıyorum.
Kilosu ağır olan daha hızlı gidiyordu.
Bence olabilir.
Ben var ya ben.
<laughs> Bilmem.
Tropical Almanca değil mi kalanı? Hemen hocam yine size Alman repertuarımdan eski bir parçayla sesleneceğim. Bunu genelde babalarınız, dedeleriniz biliyordur. Killa Hakan'dan Kreuzberg City. Onu Kreuzberg'deyken söyleyeceğim. Onun için ne yaptınız? Berlin videosuna gittiniz. Orada ben bu şarkıyı söyledim. Burada veto yedik. Ama çok söyleyesim geldi. Bir ara bir ara bir daha sor. Kreuzberg City, Kopisa Tor. Bir ara bir ara bir daha sor. Berlin, Kreuzberg, Küçük İstanbul. Ha bak onların yemek sırası bitti, diğer ikisi geldi. Hadi kim yiyecek? Bu flamingo sesi mi? Ha bak şu gerginden geliyor. Bak şu deli deli bu. Bak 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 bak, görüyor musun aşkım? Komikler ya. It is advisable to book diye bir İngilizce yok. Sevgili Almanlar, this is not English. Ich bin Orkun. Ich bin 28 Jahre alt. Ich wohne in Istanbul. Ich möchte çiğ köfte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak, ortaokulda 3 yıl, lisede 1 yıl Almanca okudum. Nasıl? <laughs> İyi mi hocam abi? Tatile mi geldiniz siz de?
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Buraya ilk gelişiniz mi?
Dördüncü gelişim. Çocuklar için biz geldik. Her zaman geliyorum ben. İlk iki geldiğimde bekarken geldim. Daha güzeldi.
<laughs> Aşkım sen
O ne vardı o
<laughs>
git.
zaman?
Çocuklarla şimdi saunaya giremiyorsun, saunadan çıkamıyorsun. Rahat havuza girip çıkamıyorsun.
Ha. Bu kaydıraklar falan açık mı?
Aynen, kaydıraklar her zaman açık. Yani 11'e kadar açık.
Şunu yapmadan gitme dediğim bir şey var mı burada? Hani buraya kadar gel yok mu?
Yok, yalan olmaz.
Gel bak, burada bir açık büfe restoran var.
Burası böyle ucuz Antalya şeyi gibi de aynı zamanda.
Evet. Yiyebildiğin kadar ye diyor. Zaten kardeşim açık büfede yiyebildiğin kadar yiyeceksin. Ne yapacaksın? Adam başı 25 euro.
Ama sonsuz yemek.
Otelin parasını ödüyorsun, üstüne bir de bunu ödüyorsun ya. Ha bak kardeşim, biraz size Türk işletme mantığı anlatayım. Burayı her şey dahil yapacaksın. Yanlış. Her şeyi dahil yapacaksın. Ne yiyoruz hocam? Turşu. Salatalık turşusu. Hayatında böyle bir salatalık turşusu gördün mü?
Pickle Rick!
Büyük. Bak mesela hiçbir fikrimiz yok yemeğin ne olduğu konusunda. Bak şimdi bakıyorsun, anam babam Almanca bir şey. Anlamıyorsun. Google Translate'i tutuyorsun. Al tak diye üstüne yazıyor.
Gerçekten reklam alsam bu kadar iyi anlatır mıydın?
Reklam alsam bu kadar iyi anlatmaz. Google benim teknik olarak patronum olduğu için A diyorum. İyi şeyler de söylüyorum.
İnsan patronunu anlatır mı ya?
Biz de böyle.
Yemekler çok iyi değil gibi. Evet.
Koy oraya.
Koydum. Tamam.
Tuşa bas.
Tereyağı makinasıymış.
Ya bir tek.
Ya tereyağı için makine mi olur? Truman Show aşkım. Direkt Truman Show burası. Dünyada apokalips olmuş. Tatile gidecek yer kalmamış. Buraya gelelim. Ya her yerde bir tane bundan olacak mı gerçekten ya? Gece eğlence merkezinde kaldık. Murat çıkacak şimdi aşkım şu aşağıdan. <laughs> Elinde şey, benim biletleri çalmış hepsini. Orkun <laughs> biletler. Kaydırakları bulalım. Kaydıraklarda kayalım.
Şurada varsa
Ha burada tropik deniz varmış. Kaç yaşındayım ben? 28. Kaç olmam lazım?
7.
12-13 olmam lazım. Bir 16-17 yaş daha küçük. Oha çok yaşlıyım ya.
Büyümüşsün biraz.
Büyümüşüz ya. Şuralarda oynadığımı dün gibi hatırlıyorum ya. Neyse güzelmiş burası da yaştan kaybettik.
Koca kazulet gibi adamlar girdi içeri yani.
Aşkım onlar ebeveyn ya. Ben senin çocuğun diye yutturabilirsem girebiliriz.
Sen benim çocuğum olabilecek yaştasın, küçüksün ya benden.
2 ay. Map değişiyor aşkım. Kocaman aquapark var içerisinde. Hiç hayatında gece bir aquaparkta sen şey yaptın mı? Kaydın mı? Ben de kaymadım. Ya şuranın bir suyuna bir elimizi ayağımızı sokalım artık. Bir şey yapalım ya. Ama havlu bak.
Havluya ihtiyacın yok.
Benim havluya ihtiyacım yok.
Wim Hof'la sen kurulanırsın.
Şipekat. Deli. Arkadaşlar artık GoPro kullanmadık yani gerçekten burada GoPro bok gibi çekiyor. Karanlıkta çekemiyor garibim GoPro. Bu iPhone'lar da çok iyi çekiyor ve artık suda geçirmedikleri için Merve burada panik atak geçiriyor ama ben bunu hep yapıyorum ya yani. Abi bak. Bedava ya. Bedava değil de su geçirmiyor yani.
<laughs> Fena değil yani, bayağı pahalı.
Bedava olan bir şey yok.
<laughs> Oldukça pahalı.
Benim başıma bir kere ne gelmişti biliyor musun? Bak ben bunu unutmuşum. Geçen Furkan söyledi, ben bunu bir videoda anlatmışım. Eski evde duştayken telefonu koyup müzik dinlerdim hep. Su damlacıkları damlıyor ya ekrana. Bir tane aşkım birini FaceTime aramışım duşta. Ben bunu anlatmışım bir yerde, unuttum ben bunu. Furkan anlattı geçen bana.
Kimi aramışsın acaba?
Bir tane kızı aradım. Sen yoktu. Eski eski eski.
Ben yoktum eski evde.
Eskiden de öyleydi işte. Biz duşta kızları FaceTime arardık.
Ne oldu sonra?
Kimi aradığımı bile hatırlamıyorum aşkım.
Demek ki bir şey olmamış.
Olsa sen oldun. Ne oldu? <laughs> Tamam ne olacaktı kızla?
Ben yoktum o zaman.
Evlendim mi diyeyim kızla, ne diyeyim? <laughs> Senle evlendim. Ben çeke çeke gidiyorum şöyle. Evet. Burası en büyük havuzlardan bir tanesi muhtemelen buradaki. Öyle 8-9 tane büyük havuz var. Baksanıza kocaman bir kubbe, üstü kapalı. Bak şu da Merve. <laughs> Aa çocuk atladı. Merve de sinirlendi, su sıçrattı kameraya diye. <laughs> Ya bak ekipmanlarımızın arkasını bile kolluyor.
Aa, çocuk atlayıp atlayıp duruyor ya. Orada bir YouTuber var uzakta. Olacak iş değilsin çocuk.
Abi bir de suyun altını göstereyim. iPhone. <laughs> Su geçirmiyor dedik diye suyunu çıkardık. Bak suyun altına girelim biraz da.
Evet Hüsrev, nasıl bir yerdi sence?
Ya değişik, anlamsız ama bayağı sıcak yani.
Ya genelde evet.
Ben şu an hayatta hiç bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum.
Sıcaktan nemden aşkım o.
Dışarısı sıfır.
Dışarısı 0 derece. Dışarısı 0 derece, burası 30 derece. Bence aşkım bunun amacı kışın yaz tatili yapmak istiyorum ya. İnat ediyorum. Çeşmeye gitsen kış çeşmesi.
Çeşmenin kumlarından. Bunlar kinetik kum.
Ne demek o?
Hani o çocukların oynadığı kum var ya. Ay pis bunlar.
Peki ne oluyor? Burası şimdi en son 20 yıl önce açılmış. 20 yıldır aynı kumu mu aynı çocuklar oynuyor?
Burası biraz pis geldi bana açıkçası.
Evet.
Ufak bir pis.
Evet, ona katılıyorum ben de. Havlu problemi çok yaşadık. Şu bileklik sistemi saçmalığını geçtik. Havluyu kiralıyorsun. 3,5 euro veriyorsun havlu başına kiralamak için ama bu havluya bir depozito ücreti alıyorlar. 60 euro depozito verdik şu havluya. Yani bu havluyu ya da şu iki tane zımbırtıyı kaybedersek 60 euro giriyor. Saçmalık ya.
Tatilya gibi ya burası.
Aşkım buranın evet tek eksiği buranın başına gurbetçi bir Türk koyacaksın.
Tatilya'nın yaz hali.
Koyacaksın yani. Burayı Türkler işletecek. Burası adam olur bence. Berlin'de videolar gelmeye devam edecek. Almanya'da çok güzel videolar çekiyoruz. Çekeceğiz de. Birkaç gün daha buradayız. Umarım sizin de hoşunuza gider. Takipte kalın. Abone olun. Likelayın. Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan da edin. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz çünkü kaçırmayın. Sizleri öpüyoruz. See you'lar.